Ayı, ben geceleyin uyurken kalktım, bir ses duydum. Ama sonra senden geldiğini düşünüp tekrar uyudum. Nasıl bir sesti ultra silah? Şey... diye bir ses duydum. Hmm, ben de birkaç gün önce ona benzer bir ses duymuştum. Ama ben de senden geldiğini düşünüp tekrar uyumuştum. Ben de hep birlikte sabah olunca onu aramaya gideriz diye size söyleyecektim. Peki o zaman haydi topu da uyandıralım da gidelim. Peki o zaman. Hey top, uyan. Tamam, tamam. Tamam. Sakın bir şeyler bağırıp durma ayı. Kulağım çınladı burada. Peki hadi. Ultra silah ve benim duyduğum sesi nereden geldiğini bulmaya çalışacağız. Peki o zaman haydi gidelim. Ah! Yine o ses. Duydum. Evet, ben de duydum. Yine aynı sesti. Sanırım bu çalılıkların arkasından geldi. Aynen öyle. Haydi bir gidip bakalım. Ben şu çalılığın arasından bakacağım. Aa, sanki bu bir kuyruğa benziyor. Bir de şu taraftan bakayım. Aa, bu da bir kafaya benziyor. Ultra silah, senin boyun uzun, sen oraya gidip bir bak. Peki. Dostlar, burada bir dinozor var. Ama ayağı sakat. Ona yardım etmeliyiz. Evet, bence de ona yardım edelim. Evet, ben onun yanına gidip ona ona yardım etmek istediğimizi anlatacağım.
Hey dinozor, sanırım ayağın sakat. Biz sana yardım etmek istiyoruz. Sana yardım etmemizi ister misin? Şey, çok iyi olur aslında. Benim de ayağım sakat, yürüyemiyorum. Kaç gündür burada yatıyorum ve canım acıdığı için bağırıyorum. Eğer sizi rahatsız ettiysem özür dilerim. Hayır, hayır. Sen, senin bacağın acıyor. Sana yardım etmeliyiz. Şu çalılığı birlikte biz kaldıralım. Sana yardım ederiz hemen. Evet. Ultra silah ve top, ona yardım edin. Buraya getirin onu. Belki biraz yürüyebilirim. Aa, bacağım çok acıyor. Hadi dostum, üstüme çıkabilir misin? Evet, sanırım çıkabilirim. Ultra silah, hadi sen de gel ve bana yardım et. Peki. Aa, hadi in dostum. Ah, teşekkürler. Tekrar yürüyebilmek için size ihtiyacım var. Peki, hemen yaranı sararız. Hadi ultra silah, topla ona yardım edin. Peki. Biz senin ayağını saracağız şimdi. Sen hiç merak etme. Ya da top, sen yapma. Sen çok yoruldun. Biraz sen dinlen. Ultra silahla ben onun ayağını sararız. Hadi gel ultra silah. Onun ayağını saralım. Evet, onun ayağını sardık. Teşekkürler. Sen biraz burada yat. Birazdan veya birkaç saat sonra geçer. Haydi. Gidelim. Sen burada dinlen, biz de sana yiyecek şeyler toplayalım ve getirelim. Dinozor ne yer? Et yer. O zaman biz de ona et getirelim. Mesela balık yer mi? Balık yer herhalde ya. O zaman ona balık getirelim. Burada ben dere görmüştüm. Oradaydı. Oradan yemiştim ben balık. Oraya gidip biraz daha balık yap, balık top, balık avlayayım da dinozora da götüreyim.
Hop, bir tane yakaladım. Bir tane daha. Tamam. Biraz sonra tekrar götürürüm. Oh, tamam, bir tane götürdüm. Şimdi e, balığı ben yerim. Belki o sevmeyebilir. E, o zaman onun yiyeceği ne olabilir? Bir ultra silah sorayım. Hey ultra silah. Şey, sence dinozorlar ne yer? Şey dostum, onlar et yer. Bir de et dışında etobur değil, otobursa eğer ot da yiyebilir. Ama bu etobura benziyor. Ona et gerek. Peki balık yer mi? Pek sanmıyorum. O balık değil de ee, inekleri yakalayıp onları yiyebilir. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki balık da yer herhalde. Herhalde yer yani. Peki o zaman ben biraz daha balık toplayayım da. Bir tane daha. Oham. Yakaladım. Yakaladım. Evet. Şimdi bunları götüreyim. Aa, ayağım biraz daha iyi olmuş. Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ayı ve ultra silah sana da ve top sana da çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Peki o zaman. İstersen birkaç gün daha burada kalabilirsin. Hem birlikte yaşadıklarını anlatırsın bize. Hem biz de sana yaşadıklarımızı anlatırız. Peki. Burada kalmayı çok isterim. Olur. Hmm. Tamam o zaman. Birkaç gün daha burada kalıyorsun o zaman. Evet. O zaman şu an bakayım ben dışarıya. Hmm, gece olmuş. O zaman gece ise uyuyalım. Haydi hep birlikte uyuyalım.
Piş. Piş. Hmm. Oo. Oo. Aa. Sabah olmuş. Hadi herkesi uyandırayım. Şey, dinozor biraz daha uyuyabilir. O yeni geldi çünkü. Hey, ultra silah. Haydi kalk. Peki, tamam. Şimdi kalkıyorum. Peki o zaman. Haydi kalktım. Ben topu da uyandırayım. Haydi top, kalksana. Hadi sabah oldu. Peki, tamam, ben de kalktım. İyi o zaman. Haydi. Peki dinozoru uyandırmıyor muyuz? O misafir olduğu için onu uyandırmamaya karar verdik Top. Hmm, mantıklıymış. Haydi o zaman. Peki şimdi biz ne yapacağız? Hmm, ne yapacağız? Hey ultra silah, ne yapacağız? Şey, şey ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ayı. Peki ya sen Top? Sence ne yapmalıyız? Şey, bence, bence, bence de hiçbir şey yapmayalım. Evde oturalım. Ay, ev diyorum. Mağarada. Peki o zaman. Haydi oturalım. Ya da oturmasak mı? Uyuyalım, uyuyalım. Aynen öyle. Uyuyalım. Ah, yürüyebiliyorum. Evet. Yürüyebiliyorum artık. Daha iyiyim. Aa, onlar hala uyuyor. Hmm. Neyse. Ben onları uyandırayım da birlikte bir şeyler yiyelim. Hey, ayı, ayı, hadi kalk. Peki, kalkıyorum. Aa, Aa, artık daha iyi yürüyebiliyorsun dinozor. Aa, evet, sizin sayenizde daha iyi yürüyebiliyorum. Peki o zaman. Ben düşünmüştüm ki kalktığımızda birlikte yemek yiyelim, bir şeyler yiyelim diye düşünmüştüm. Peki o zaman ben top ve ultra silahı kaldırayım. Hmm, olur. Peki o zaman. Hey top, top, uyan. Bak bir şeyler yiyeceğiz. Tamam, kalkıyorum. Aa, aa, yürüyebiliyorsun dinozor. Evet dostum, sizin sayenizde yürüyebiliyorum artık. Ultra silah, haydi kalk, kalk. Peki ayı, kalktım. Aa, ama ben hala yorgunum. Ama olsun. Haydi kalkayım. Aa, dinozor yürüyebiliyor ayı. Evet. Ayağına sardığımız sargıdan sonra daha iyi olmuş. Hmm, çok iyi, çok iyi. Haydi o zaman. Bir şeyler yiyelim. Top, sen de hala kendin yiyebileceğin yiyecekler vardı değil mi? Şey, evet vardı. Peki o zaman siz burada kalın. Ben kendime ve dinozora ve ondan sonra ultra silah su getireceğim. Ay, bana ve dinozora da balık getireceğim. Bu nehirden yine balık avlayacağım. Ram, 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 ham, ram. Evet, ben balık getirdim. Ultra silah, bekle. Sana da su getireceğim hemen. Al bakalım. O suyu sen de iç de biraz ferahla, yorgunluğun geçsin. Hmm. Peki o zaman. Haydi yiyeceklerimizi yiyelim. Hadi dinozor, yemeye başlayalım balıkları. Eline sağlık ayı. Teşekkürler bize balık topladığın için. Teşekkürler ayı. Bana da su verdiğin için. Bir şey değil ultra silah.
Hmm, Top, sen iyisin değil mi? Şey, evet, iyiyim. Hmm, yiyeceklerimizi yiyelim haydi. Yiyeceklerimizi yemeye devam edelim. Oo, şimdi ne yapalım acaba? Hmm. Şey, dinozor, sence ne yapalım? Hmm. Benim, benim gitmem lazım. Hmm. Peki niye? Şey, benim eve gitmem lazım da. Şey, çünkü, çünkü gitmem lazım eve. Ama niye? Peki bizimle kalamaz mısın? Şey, kalabilirim. Ama benim eve gitmem lazım. Peki o zaman. Haydi bakalım. Sen evine git. Teşekkürler dostlar, ayağımı iyileştirdiğiniz için ve bana yemek getirdiğiniz için. Sizin bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Peki. Haydi git bakalım o zaman. Peki. Haydi gidelim. Yani siz gidemiyorsunuz ama ben gideyim o zaman. Hmm. Sanki evden biri eksildi gibi oldu. Ay, mağaradan biri eksildi. Evet, eksildi. Dinozor eksildi mağaradan. Keşke gitmeseydi. İnşallah yolunu kaybetmez ve evine sağ salim gidebilir. İnşallah. İnşallah gider. Hmm. Haydi biz biraz daha uyuyalım o zaman.
Hmm. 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 Aa, şey, top nerede? Şey, top yok. Hey, hey, ayı, top yok. Hadi kalk, onu aramamız lazım. Peki, peki. Onu en son nerede görmüştün? Şey, ikimizin arasında yatıyordu. Hmm, o zaman onu hemen bulmalıyız. Hadi onu arayalım. Sen sağa bak, ben şuralara bakacağım. Hmm, acaba nereye gitti? Hmm. Aa, İnşallah çok uzaklara gitmemiştir ve kaybolmamıştır. Hmm. Ben de şuralara bakayım. Aa, onu bulamıyorum. Aa, ben neredeyim? Arkadaşlarım nerede? Hmm, şey, neredeler acaba? Neyse, ben biraz yürüyeyim, belki onları bulurum. Hey, ayı, nereye bakıyorsun öyle? Ne? Top, sen neredeydin? Şey, ben de bilmiyorum. Dümdüz olduğum yerden yürüdüm ve sizi buldum. Hmm. Ultra silah ne yapıyor? O da seni arıyordu. Hadi onun yanına git de o da meraklanmasın. Hmm. Peki. Aa, Top, sen neredeydin? Bilmiyorum. Olduğum yerden dümdüz gelince sizi gördüm. Hmm. Ama sanırım sizinle bir şey paylaşmam gerekiyor. Ben uyur gezerim. Belki fark etmeden uyurken bir yere gitmiş olabilirim. Hmm. Peki o zaman. Yapacak bir şey yok. Neyse. Gecenin bir yarısı. Haydi gidelim. Yani yatalım. Hmm.